Şimdi tabii filmlere bakıyorsunuz, dizilere bakıyorsunuz, ne kadar ilginç diyorsunuz ama asıl filmler Süper Sirk'te, pardon Süper Lig'de sahneleniyor. Böyle dil sürçmeleri biraz Freudian olarak şey yapabiliyor. Belki de hani bizi bambaşka yerlere götürebiliyor ama bu arada şeyi söylemiş miydim? Beğen tuşuna bastığınız zaman bu videolar daha çok izleniyor diye. Bak araya sıkıştırayım onu. Beğen tuşuna basarsanız videolar daha çok izleniyor. En başta söyleyecektim. Şimdi söylemiş olayım. Dün bizim Süper Sirk'te çok ilginç gelişme, pardon Süper Lig'de çok ilginç gelişmeler oldu. Ne oldu? Hakem kararını beğenmeyince daha bir hafta geçmiş. Bir hafta önce büyük skandal yaşanmış değil mi? Hiçbir ligde göremediğiniz bir skandal yaşanmış. Dünyada hiçbir futbol liginde göremediğiniz bir skandal yaşanmış. İşte Ankara Gücü'nün maçında Ankara Gücü'nün işte yöneticisi gelmiş hakemi yumruklamış. Ligler sembolik olarak ertelenmiş. Tabii bir böylesine olaylarda hak ettiği krizi yönetemezseniz, o krizdeki kusurlu insanlara hak ettiği cezayı yeterince zamanında veremezseniz o krizi belki geçiştirirsiniz ama başka krizlerinde habercisi olursunuz. Futbol sahipsiz diyorduk, artık iyicene iş zıvanadan çıkmış durumda. Çünkü dün İstanbulspor'da verilen bir kararda, ki karar da şey bir karar, yani böyle hani göz göre göre bir karar değil. Tartışılan bir karar yani faul de olabilir, olmayabilir de bilmem ne de olabilir falan. Böyle bir şey oluyor. İstanbulspor lehine karar veriliyor. Vay efendim, yönetici aşağı iniyor. İstanbulspor Başkanı Sarıalioğlu. Futbolcular direniyorlar. Diyorlar ki ya başkan yapma, niye çıkalım? Oynuyoruz daha, maçın yarısındayız. Yani şey, hayır diyor. Boşaltacaksınız. Ve de futbolcuları sahadan neredeyse zorla çıkartıyor. Şimdi o kadar abuk sabuk bir durumla karşı karşıyayız ki. Bir yönetici geliyor, hakemi yumrukluyor. Öbür yönetici geliyor, maçı yarıda kesiyor, takımı sahadan çekiyor. Türkiye'de çok ciddi bir futbol yönetimi sıkıntısı var. Bunu daha önce söyledim. Yani dedim ki ya Türkiye'de 3 şeyde ciddi bir, 4 şey diye. Bir, güzellik salonlarının finansı. Kim kardeşim bu güzellik salonlarının arkasında? Ak para mı, kara para mı? Nedir? Konuşuluyor, tartışılıyor. Hala net bir cevap yok. Siyasetin finansı. Siyaset devlet yardımıyla yapıldığı gözüküyor ama şu anda iddialar havada uçuşuyor. Artık bazı şeyler ayyuka çıkmış. Siyasetin finansında sıkıntı var. 3, medyanın finansı. Bakıyorsunuz medya grupları var, televizyon kanalları, şeyler, pek çoğunun sahibi ortada yok. Birileri var ama kardeşi var, abisi var, amcası var, babası var, annesi var, kendisi yok. Niye yok?
Bilmiyoruz yani. Öyle bir fluluk var orada da. Ve de futbol kulübü yöneticiliği. Böyle bir kavram var. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Yani dünyanın en büyük futbol takımının sahibini bilirsin ama kim acaba o kulübün yöneticisi çoğu zaman bilmezsin. Bilmene gerek de yok. Zaten bizde sahip de yok. Dernekler kanununa göre yönetiliyor. Milyon dolarlık şirketler. Şirketimsi futbol takımları ve de iş adamları parmağında oynatıyor şu anda. Futbolla alakası yok. Futbolla alakası olmayan bir insanı almışsın zaten Türkiye Futbol Federasyonu başına koymuşsun. Orada yönetmişsin. Oradan da kimi şöhret olmak isteyen, kimi ünlü olmak isteyen, kimi bağlantılarını çoğaltmak isteyen, kimi de gerçekten samimi olarak kulübü yönetmek isteyenler ki onlar arada kurban gidiyor. Genel olarak baktığın zaman kulüp yöneticileri gelmişler, parmaklarında oynatıyorlar Türk futbolunu. Uğur Meleke bir yazı yazmış. Uğur'u ben çok saygı duyarım, severim. Diyor ki ya Türk futbolu diyor 2-3 tane iş adamlarına değil, futbol futbolcularındır diyor. Dünkü maçta diyor futbolcular oynamak istiyor, çıkmak istemiyorlar. Bir tane iş adamı artık hangi hesapla geldi? Kafasına mı esti? Neye göre aldı? Bir genel bir karar mı aldı? Orada canı mı sıkıldı? Neye göre aldığını da bilmiyoruz yani. Bir tane hakemin kararını beğenmiyor. Futbolcuları sahadan çekiyor. İşte şimdi ceza da 1 milyon lira ceza varmış. 3 puan düşüyormuş bilmem ne. Olmaz. Bak böyle bir cezayı aynı şekilde uygularlarsa bunun sonu gelmez. Bugün o futbol takımı çekilir, yarın başkası çekilir. Yani futbolu en başta yönetemediğiniz zaman, krizleri geçiştirdiğinizi zannettiğiniz zaman olacak olan budur. Eğlencesini yitiren ülke, Türkiye'nin yani şunca sıkıntı var değil mi? Ekonomik krizin ortasındayız. Etraf toz duman. İnsanlar hayata zor tutunuyor. Bir eğlencemiz futbol vardı. O da gitti. Geçmiş olsun. Ruhuna El Fatiha okuyabiliriz hep beraber. Daha bir önceki krizi atlatmadan Halil Umut Meler mesela saldırıyı Emre Belözoğlu planladı, provoke etti. Benden özür de dilemedi diyor. Emre Belözoğlu yani daha Emre Belözoğlu diyor ki yok ben ondan 3 defa özür diledim işte koridorda gittim sarıldım bilmem ne yaptım. Yani daha bir öncekinin hesabı görülmedi daha. Daha şeyi tutuyor üzerinden dumanı tutarken yepyeni bir krizle karşı karşıyayız. Görün bak yarın da yeni de çıkar. Futbol yönetilemiyor. Büyükekşi hala futbolu yönettiğini zannediyor. Altında koltuk moltuk yok. Şu anda yönetemiyor ve büyük bir kaosa gidiyor. Ben daha önce dedim ki normal şartlarda buna yani göz göre göre bir eğlencemiz vardı, o da gitti. Yani ben çok eğlenmiyordum ama siz eğleniyordunuz yani. Babam eğleniyordu, ne bileyim herkes eğleniyordu işte. Arası Beşiktaş'a bakıyorsun, Trabzon'a bakıyorsun, bilmem ne bakıyorsun. Lig darma duman oluyor şu anda. Zorla Suudi Arabistan'a götürüyorlar takımları. Galatasaray'la Fenerbahçe'yi. Neresinden anlatayım? Hangi birini anlatayım yani?
Ligi bir hafta atlattılar. Bütün denge bozuldu. Kimya bozuldu. Daha dün konuştuk. Her gün yeni bir skandalla karşı karşıyayız. Sürdürülemeyen bir ekosistem var. Ve de Spor Bakanı seyrediyor. Spor Bakanı ne iş yapar? Türkiye'nin bir tane eğlencesi var. En popüler futbol, en popüler spor dalı şu anda elinden kayıyor. Lig dağılacak neredeyse. O noktaya gelmiş durumda. Yönetilemiyor ve seyrediliyorlar. Bakıyorlar. Ne yapar Spor Bakanı? Gerçekten merak ediyorum. Eğer futbolu bir düzen getiremeyecekse bir bakan ne iş yapar ya? Bu yani futbol Türkiye'de din gibi yaşanıyor neredeyse. Yani insanların en kutsal şeylerinden bir tanesi. Kesiyorsun kanını, lacivert sarı akıyor. Siyah beyaz akıyor adamın kanı yani. Sarı kırmızı akıyor. Öyle görüyor adam futbolu. Ve de koskoca bir endüstri çökmüş durumda. Ekonomik olarak çökmüş durumda. Trendyol Süper Lig belki de Trendyol'la biraz ayakta duruyor. Yoksa o da olmayacak. Gelirler çökmüş durumda. Ya bakın bir dünyadaki liglerin değerine bakın. Türkiye'deki futbol ligine bakın. İllegal bahis coşmuş durumda. Bir türlü düzenleyemiyorlar. Onunla beraber kara para gelmiş durumda. Şike iddiaları havada uçuşuyor. Futbol kulüplerinin başkanları hakkında bizzat şike iddiaları dile getiriliyor. Passolig çökmüş durumda. Passolig'den para kaçırıldığı iddia ediliyor. Kimsenin araştırdığı yok, baktığı yok. 100. yılında Süper Kupayı insanlar Türkiye'de herhangi bir ilde oynamak istiyor. Zorla Suudi Arabistan'a götürmüş durumdalar. Galatasaray istemiyor, Fenerbahçe istemiyor. Yine de götürmüş durumdalar. Bakıyorsun futbol yöneticisi, kulüp yöneticisi sahanın ortasında hakem dövüyor. Öbür yönetici geliyor, takımı yarı sahada hakemin kararını beğenmediği için çekiyor. Ya daha ne olsun, ne istiyorsunuz? Ne olunca el atacaksınız bu hikayeye? Yani ne yapacaksınız bilmiyorum. Mehmet Büyükekşi koltuğunda oturuyor, bırakmayacağım diyor. Ne olmasını bekliyorsunuz? Bakın buradan söylüyorum. Bu iş kötü bir yere doğru gidiyor. Çok daha kötü bir yere doğru gidiyor yani. Uyarıyorum yani. Bunu da bir gazeteci olarak uyarıyorum. Çünkü ben futbolu izlemiyorum. Ben itiraf edeyim, ben iyi bir futbol izleyicisi değilim. Hani Fenerbahçeliyim ama doğuştan Fenerbahçeliyim. Babam Fenerbahçeliydi. Oğlum da Fenerbahçeli. Öyle bir Fenerbahçelik var. Ama bir gazeteci olarak dışarıdan baktığınız zaman büyük bir endüstri, büyük bir sektör ve Türkiye'yi psikolojik olarak da çok etkileyen bir sektörden bahsediyoruz. Ünlü bir tekstilciyle konuşmuştum. Adını vermeyeyim şimdi. Dedi ki ya dedi Fenerbahçe Galatasaray derbisinden sonra Fenerbahçe yendiği zaman satışlar yüzde bilmem ne kadar artıyor dedi. Yani <laughs> ekonomiye bile bir etkisi var yani şeyde. Yenildiği zaman da düşüyor dedi. İlginç değil mi? Yani çok ilginç bir gözlem olarak gelmişti. Yani bir ülkenin futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren, gücünü gösteren bir gözlem olarak gelmişti bana. Ve de şu anda Yarın bir gün Trendyol da çekilir abi. Böyle bir sektörün içinde niye olsun? Niye adını koysun yani? O da çekilir yani. Ve de Kulüpler Birliği de şu anda bir organize olamamış durumda. Ben Kulüpler Birliği'nden herhangi bir futbol şeyinin yöneticisi olsam derim ki arkadaşlar farkında mısınız? Gidiyor yani. Mesele hani Aziz Yıldırım'a soruyorlar ya, ya ne düşünüyorsun Fenerbahçe ile ilgili? Ne Fenerbahçe'si kardeşim, memlekete elden gidiyor demişti ya bu FETÖ davaları şey sırasında, bu şike davaları sırasında. Mesela artık A takım B takımı değil, futbol elden gidiyor arkadaşlar. Farkında mısınız Türkiye'de? Umarım korktuğum şeyler olmaz. Ama inanın sektör gidiyor zaten de sonrası için endişeliyim.